Geliyorlar e, fabrikanın arka tarafına. E, kamerayı elle yönünü değiştirip ondan sonra işe başlıyorlar. Kapıyı levye ya da tornavida gibi bir şeyler zorluyorlar burada. Ondan sonra e, bu malların nasıl tutulup nasıl kaldırıldığını, e, nasıl bağ halinde olduğunu bilip de ustaca arabaya yükleyip atıyorlar.
Olay kaç dakikada e, oluyor abi?
on dakika civarında bitir, bitiyorlar işi.
Peki olay yaşandığında e, burada biri var mıydı?
Olay yaşandığında burada bir iki kişi vardı. Onlar da işletme içindeydiler.
E, onlar peki e, bir şey duymadılar mı?
Ee, burada arıtma tesisimizin sesi galiba biraz engel olmuş olaya.
Hı hı. Hı hı.
Gürültünü veya duyulmamasına sebep olmuş olabilir.
Sizce e, bir çete işi mi yani bu organize bir iş mi?
Büyük bir ihtimalle öyle. Çünkü ustaca yapılmış, planlanmış gibi görüntülerde gördüğünüz gibi yapılmış bir olay.
Hı hı. E, kaç kişi geliyorlar peki efendim?
dört beş kişi olduğunu tahmin ediyoruz. Görüntülerde de o şekilde görünüyor.
Peki yüzleri maskeli miydi?
E, yüzlerini tam olarak seçemiyoruz. İlk görüntülerde de zaten yüzlerinin açık olduğunu, elle kapattığını ve şapkayla geldiği görünüyor.
Hı hı. Yüzleri maskeli ve bu kadar rahatlar. Bunu neye bağlıyorsunuz? Sizce bu neden bu kadar rahatlar?
Büyük bir ihtimal ustalık bir iş. Yani ustalık artık ustalık mı diyelim, tecrübe mi diyelim. O kadar profesyonel olmuşlar ki artık ya hiçbir şeyden korkmuyorlar ya da artık o kadar tecrübeliler ki işini ustaca yapıp gidiyorlar. Cuma vaktini bekleyip de o şekilde yapılmış bir olaya benziyor.
Hı hı.
Ee, hırsızlık için gelenler e, cuma vaktini özellikle seçmiş ve özellikle de hani uzun süredir takip etmiş gibi görünüyor olaylı.
Hı hı.
Kimsenin olmadığı, e, kimsenin fabrikada olmadığı bir saati seçmiş. Bu bağları nasıl tutacağını mesela hani adam rastgele gelip bunu böyle tutup almıyor görüntülerde.
Evet.
Bu bağ, bakın şöyle göstereyim. Bu bağı böyle alıp da tutmasını bilip de buradan savurmasını bilen bir adam.
Evet. Evet. Hmm.
Benim tahminim ve düşüncem. Bir de aradan zorlayıp levye ya da tornavida gibi bir şeylerle o şekilde girip bu işi organize etmişler, yapmışlar.
Hı hı.
Olay anında bu çalışıyordu. Şu an işletmede çalışma olmadığı için sessiz halde.
Hı hı.
Şöyle. Bunlar flash sistemleri. Transit minibüs buradan geliyor.
Evet. Geliyor. Evet.
Buraya yanaşıyor.
Evet abi.
O bir tanesi buradan iniyor. Buradan indikten sonra şuradaki kamerayı eliyle yönünü değiştiriyor. Buradan kırıyorlar. E, bu aradan bu şekilde zorluyorlar. Zorladıktan sonra kapıyı açıp içeri rahatça gidiyor.